Ben Hüseyin Altan. Ondan sonra şurada e, yan binada Güneyli Bey evlerinde oturuyorum. Altıncı kattan izlediğim kadarıyla şu sağdaki siyah e, Renault Clio beyaz arabanın çarpmasıyla buraya bir girişi vardı. En azından seksen doksanla. Ve her akşam takip ediyorum. Motorlular var. iki yüzden burada geçiyorlar. Saat yedi sekiz arası. Ve de buraya kesinlikle bir radar koysun.
Kadıköy halkı olarak, vatandaşı olarak e, yetkililerden bir radar istiyorsunuz.
Evet, böyle Almanya'daki gibi her dört beş kilometrede bir radar koyuyorlar. Radar, radar city. Çünkü buradakiler radar geçtikten sonra hemen gene radarı geçer geçmez gene e, şey yapıyorlar. Hız, hız sınırını aşıyorlar. Onun için yani çok güzel bir çözüm bence. Bir radar koysalar, Allah korusun çocuk olabilirdi burada. Ve artı burada her hafta iki defa en azından kaza oluyor. Bir defa iki defa kaza oluyor. Geçen sene geldim. Geçen sene de aynı şekilde e, kamyon kamyona e, girmişti. Ondan sonra çoğunlukla burada hız olduğu için kaza çok oluyor. E, makas atıyorlar. Çoğunlukla makas atıyorlar. Yani çok abartılmış şekilde araba kullanıyorlar, motor kullanıyorlar. Ve de bunu önünü kesmek gerekiyor. Yani haniden beri izliyorum. Yazık yani bir gün e, birisi burada vefat etmeden, birisine vurmadan bunu önlemini almak lazım.